Herkese merhaba arkadaşlar. Umut Güzel'le birlikte çöp yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Gözlerime ağlıyorsunuz. Dur uykum var. Yarın çok güzel bir video çekeceğiz. O videoda balkonda 2 saat kalma videosu çekeceğiz ama ben Çekemeyiz belki. Ama bakın tamamen emin değilim. Eee Çekiz mi bilmiyorum yani. Bugün onu birinci dakikası. Videoyu durdurdum. Tekrar durduracağım. Arkadaşlar yarın. Yarın.